Aga be, aga be, aga be, aga be.
O silahı doğrultma.
Memur Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Dayı,
Dayı.
Ne yapıyorsunuz gençler?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Sohbet muhabbet işte dayı ya.
Dayı hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi.
İyidir, seni sormalı ya.
Allah şükür ya. Kemal sen misin?
Kemal'i sikeyim. Kemal kim?
Bilmiyorum ki. Kemal hayırlardan değil misin?
Yok değilim. Kim siker Fahir'i.
Haydi.
Tamamdır.
Boris duymasın.
Kim siker polisi.
Boris Boris.
Dayı Fahir kim ya?
Boris mi ha?
Kemal kim dayı?
Kemal şey ya, hayırların başı.
Ha.
Patron onlar patron.
Bize emanetsiniz ha.
He, Boris duymasın ama.
Ama bakın ya, yanlış bir karar vermeyin. Burada Fahir'den herhangi bir kimse yok. Ben- Yok yok.
Nasıl yok? Aa domuz.
O değil dayıcım oradan.
He tamam.
O hani o eskiden de bu arkadaş çünkü rahmetli velahu oldu. Anlatabildim mi?
Allah Allah. Arthur,
Hepimiz
Ben de
Arthur sen misin?
Oğlum Şerif
Yok dayıcım. Arthur şurada.
yirmiye tek dağacak herhalde. Deli amına.
Neyse hadi görüşürüz Memur Bey.
Ben, ben herkesi karıştırıyorum ya.
Dayım dayım.
Görüşürüz.
Dayı
Domuzcum.
Hatırlatırız.
Bir gelsene benimle.
Ne oldu gençler bu kadar böyle gerilim artmış burada.
Yok dayıcım yok yok.
Hissedebiliyorum iliklerime kadar.
Oo, böyle işler bizim Burak'la Cengo'nun işi abi ya. Siz bunlara vereceksiniz bu işleri amına.
Bu dayıyı alın oğlum. Getirin benimle.
Dayı sen ne yaptın dayı ya?
Kucakta bunu. Alın şunu omza.
Lan beni nereye götürüyorsunuz?
Efendim?
Bizlik bir şey var mı?
Dayı, seni
Allah.
Yok canım, çok teşekkür ederim.
hastaneye götürüyoruz.
Yok benim hastanelik
Kötüymüşsün sen.
İn dayı.
Hı, hı. Bak benim telefonum gel. Bak ver bakan aldı. iPhone Pro Max o.
Vereyim.
Ha?
Bakan gözünü kapattı, haberin olsun.
Ne senin adın?
Jonathan.
Verme verme.
Ya ver ver ver.
Gel dayı sen amına koyayım nereden çıktın?
Ya. Bakan verdi bakan onu. iPhone Pro Max Plus Plus.
Gel gel. Sikerim bakanının parasını şimdi gel.
Para değil ki önemli olan. Hediye o.
İlla seni keseyim mi?
Beni kesersen torunuma kim bakacak? Daha hastane masraflarını karşılayamadım.
Torunun adı ne?
Michael. on sekiz yaşında.
Michael kim lan? Oğlum şu adamın Michael'ın soy ismi ne?
Ben burada değil, evde şu an.
Tamam soy ismini söyle.
Şey gezmiyor. Michael Wolf.
Soy ismi. Michael Wolf oğlum şu adamın ismini yazın, not edin. Bir para yardımında bulunalım ona. Domuzcum aynısından. Her şeyi unutsun.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Lan neyi unutacağım?
Hayallerini dayı.
Olmaz. Hayallerimi bırakamam.
O zaman sikini keseceğim.
Lan. Ee,
Dayıya geçmiş olsun.
Gitti bile.
Vallahi dayıyı severdik de yaptığımız bir şey değil ya.
Şimdi- Fire'lar. En yetkiliniz hangisi?
Şu anda benim.
Domuz Bey.
Domuz.
Efendim.
Boris.
Bu saat... Ya sikeyim Boris'i sustu ya. Boris'e de bunu direkt ilet.
Uykusuna bile saygı ya. Tamam.
Benim bu hale getirdiğimi.
Yaptıklarını da söyleme ama. Manyak dayı kafayı yemiş bunamış artık. Dayıyı kendine getirin, çay mayve verin.
Ben motele koyayım ben de motele
Domuz.
Neredesin dayı?
Lan ben sana güvenmiştim lan. Lan sen bana ne yapmışsın ya?
Neyin nesi?
Söyledim de.
Bana birileri fısıldadı. Kuşlar fısıldadı.
Yo dayı öyle bir şey yok. Kim dedi sana onu?
Lan ben sana güvenmiştim lan. Doğru mu lan?
Allah.
Doğru mu lan?
Dayı...
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Yo.
En son sınıra geldiydim. Sonrası yok.
Dayı ben...
Ne oldu lan bana?
Sen... Dayı ben seni görmedim ki bugün hiç. Sen neredesin ki şu an?
nasıl, Nasıl görmedin lan beni? Yalan mı söylüyor kuşlar?
Sınırdan sonra. En son sınırdaydık, konuşuyorduk. Sonra ne oldu sana? Gör, görmedim seni.
Görmedin mi?
Evet.
Lan kuşlar yalan mı söylüyor?
Evet. Hangi kuşlar söyledi bunu sana?
Sen boş ver. Kuş bana söyledi.
Dayı öyle bir şey yok. Yalan söylemiş. Biz malikaneye sohbet ediyoruz şu an.
Yalan mı?
Malikaneye döndük. Olaydan sonra biz malikaneye döndük. Diğer arkadaşlar ayrıldı. Kendi malikanelerine geçti. Biz şu an malikanedeyiz yani.
Kayda baksana.
Sen ki?
Öyle mi oldu? Lan. Öyle mi oldu? Kuş.
Vallahi Vallahi dayı sana hangi kuş
Yok hayır.
Bak kuş yalan, yalan diyor diyor.
yalan Yok istiyorsanız gelin malikaneye konuşalım. O hangi kuş diyor.
Ben bilmem o kuşu söylemem.
Yani yanlış bir anlaşılma.
Sen, ben geliyorum soracağım sen. Malikanede misin sen?
Malikanedeyim dayım, gel bekliyorum seni.
Tamam bekle geliyorum.
Gel konuşalım dayım gel.
Tamam.
Dede beni götürme de.
Can.
Alo.
Can hırsıma geçmişler Can.
Lan ne, ne diyorsun sen?
John en son sınırdaydım, hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir uyandım arabanın içindeyim.
Neredesin neredesin?
Şu an motel altı şeydeyim. Şu an birini sorgulamaya gidiyorum. Çok yakınım yapmış.
Yolda nasıl?
Lan domuz.
Bir olaylar yaşanmış herhalde.
Lan domuz ben sana güvenmiştim lan.
dayı? Dayı
İğneyi sen yapmışsın, kuşlar söyledi.
Kimdir dayı?
Doğru mu lan?
Dayı gel gel. Gel dayı şöyle konuşalım gel. Dayı gel havuz başına gidelim konuşalım seninle.
Tamam gel bakayım.
İstersen.
Ee,
Afiyet olsun.
Ah dayım ah sen neler yaptın farkında mısın?
Ne yaptım lan ben hatırlamıyorum ki, en son sınıra geldim. Ne oldu?
Ya işte dayı neler yaptığını bir bilsen. Biz sen bir şey olmasın diye iğne yaptık. Ben yaptım sana iğne. E sonuçta emir demiri keser. Öyle bir mevzu var. Şimdi zaten biz sana kötü bir şey yapmadık dayı. Biz sana sadece e, bayıltıcı iğne vurduk sadece. Ben vurdum ben daha doğrusu.
Hırzıma geçtiler diyor.
Kim? Yok
Dayı.
Lan hatırlamıyorum hiçbir şey.
artık daha neler dayı.
Tuvalete çıkamıyor adam.
Dayı bak anlatayım sana. Biz orada, Hayır hayır dayı neler diyorsun?
Bokunu tutamıyormuş.
Lan oğlum öyle oluyor. Bir sene oldu.
Hayır hayır.
Cırcır geliyor artık. Bak dayanamıyorum.
<laughs> Ya dayı.
İçeri su kaçmış diyor. Böyle değil diyor.
Bak işte.
Aa, sıçtım.
Ağzıma karşı.
Dayı ne yaptın ya? Allah.
He. Tuvalet nerede? Tuvalet. Tuvalet. Tuvalet nerede?
Dayı, <laughs> dayı ilaçlama var.
Sıkıştım.
Kapalı mı? Dayı sen havuza atla, havuz, havuzda. Allah kahretsin.
Ee, amına. Ee, deliyim. Çabuk anlat.
Dayı bak şimdi biz sınır kapısına gittik. Tamam mı? Orada senin dediğin gibi Arthur Beyler de oradaydı.
Dizine mi oturuyorum lan?
Kucağıma oturuyorsun canım.
Ama herkes maskeliydi. Kimse birbirini tanımıyordu.
Fark etmez.
Orada dedi ki şerifler siz çok baskın atıyorsunuz.
Aha bu sefer de sen benim.
İşte saçma sapan bize sıkıyorsunuz falan.
Ne oluyor?
Durun durun.
Orada işte e, dedik ki anlaşma yaptık. U T C iki gün boyunca baskın atılmayacağına. Biz dedik üç gün, o dedi bir gün. Ortada anlaştık, iki gün yaptık. Tam bunu konuşuyorduk. Oradan gidecektik. Bir anda sen çıktın. Nereden çıktıysan dayı. Sen geldin, dedin ki işte sen Kemal değilmişsin.
Her zamanki gibi.
Yok domuz, fire'lar, yok baron. Şerif'in yanında bunlar söylenir mi dayı?
Çok meymenetsizsin dayı ya. Kendi kendine.
Allah aşkına. O kadar herkes maske takmış, operasyon kıyafetiyle gelmiş oraya. Sen öyle deyince ben ilk önce Şerif'e uyuşturucu iğneyi vurdum. Sonra işte bizim baron sinirlendi, Arthur patron sinirlendi.
Doğru bu arada.
Seni aldı buraya getirdi. Ben konuştum onunla, dayıya bir şey yapmayın dedim. Bizden dedim. Dayı işte sonra geldi işte sana böyle konuştu işte dayı. Ee, olaylar büyümesin diye sana uyuşturucu vuralım. Sen böyle bir kendine gel, rahatla, böyle bir dinlen diye. Böyle bir on dakika on beş dakika uykuya daldım dayı. Olay bu yani.
Ah be dayı sen de diyorsun ırzıma geçtiler falan. Korkuttun beni ya.
Yok ya. GoPro kaydım var.
Lan cırcır oldum cırcır.
Basurun
Yok dayım.
Ee,
tutmuştur ya.
Ben sana GoPro'yu izleteyim, öyle bir şey yok dayım ya. Yanlıştım ben. Seni keklemişler.
Dayı veriyorum müziğini, başla konuşmaya.
domuz. Ben hala Michael'ın ameliyat masraflarını biriktiremedim.
Söyle dayım.
Benim tek amacım kara üzüm toplamaktı. Kara üzüm toplayıp haram paradan ak paraya çevirecektim. Ama ne yaptınız hatırlamıyorum. Sınırdaydım en son. Dedim domuz ağa orada. Gördüm seni. Dedim yanına gideyim selam vereyim. Yol tıkanmış. Dedim gençler arasında belki bir şey olmuştur. Ama namussuzlar hatırlamıyorum hiçbir şey. Tam sınırın oradaydım en son. Buraya geldim. Arabanın içindeyim, götümde bir ağrı. Amına koyayım ne oluyor lan dedim. Cebime bir attım, tam Boris'i arayacağım. Telefonum yok. Onu da bakan hediye etmişti bana. Yeğenim. Yeğenimin hediyesini de almışsınız.
Ayıp değil mi lan? Ne yapayım lan ben? Asayım mı lan kendimi? He?
Dayı. dayı sakin ol dayı.
Ne yapayım? on milyon da bırakamadım. on milyonu da bulamadım zaten. Asayım mı lan kendimi? He? Vurayım mı? Kendi mezarımı da kendim kazayım lan.
Dayı, sakın, sakın.
Kendi kazayım.
Dayı. Hallolur dayı ya.
Hallolmaz artık.
Sıkma canını dayı.
Toruna bir şey olursa zaten ben daha bu hayatta yaşayamam.
Dayı ajitasiyonu bırak, İban söyle ya.
İban
Söyle dayım. Söyle.
Söylüyorum.
iki yüz elli iki
Kaç para lan? Söyle vallahi yatacağım lan.
Dayı iki yüz elli iki iki yüz elli iki söylüyorum onunki.
Kaç
iki yüz elli iki.
Dayı.
Dayı kafayı yedi, daha fazla atma.
Dayı bak prova çalıştığımız gibi.
Dayı, Nasıl iki dakikada manipüle ettin bizi ya.
Abi siz böyle motelde çok para toplarsınız ha.
Şaka gibi ya.
Vallahi üzüldüm. Çıkarıp
Yanlış anlamayın, dilenci değiliz ama.
Lan yalan mı söylüyorum ha? Yalan mı söylüyorum? Verme lan.
Ha?
Verme, senin bana ne kaldım?
Dayı. Ya dayı bak sen anlamak istemiyorsun.
İki ton kara üzüm var. Hala aklayamadım onu.
Dayı yakında, yakında hallolacak dayı, merak etme.
Basur ilacı alacağız
O işi adam bulacaklar. Aklamaya adam getirecekler de şu an bir sıkıntı var işte. Orası şu an boş kaldı ya dayı.
Kim?
Sende ne var dayı şimdi anlamadım ben. Buna ne oluyor lan?
Adam öldü.
Ben de şu an iki ton kara üzüm var.
Dayı,
Bozduramıyorum da param da yetmiyor.
Dayı, dayı.
Ne yapayım lan ben kendi kafama mı sıkayım lan?
Dayı, dayı.
Lan maille sesini kapa, maille sesini kapa.
Dur dur dayı, bir şey diyeceğim.
Yeter lan artık.
Dayı senin taşakları kesmişler.
Dayı
Kim diyor lan onu?
Taşaklarımı mı kesmişler?
Nasıl gördün lan onu?
Rüyanda, rüyanda görmüşsün herhalde dayı, taşak taşak saygı.
Namussuz adamlar. Hırsıma geçmişler.
Dayı şey mideni kontrol et, taşak maşak var mı?
Kim lan bu Arthur?
Bakayım.
Arthur kim lan? Getirin lan bana onu. Boris lan.
Dayı almadılar dayı, almadılar almadılar.
Kim almadı?
Dayı sakin ol. Bir şey yapmadı.
Alo Arthur
Boris'i getirin bana.
Sen rüya
Boris'i getirin.
Sizi çağırıyor ya.
Dayı sakin ol.
Boris'i getirin.
Dayı, rüya görüyordun.
Dayı, Kendine gel, kendine gel.
Adalet onda.
Sakin ol, sakin.
Dayı rüya görüyordun dayı.
Hatırlamıyorum hiçbir şey. Ne oldu lan bana?
Dayı, dayı sakin ol, sakin ol dayı.
Dayı uyuyordun dayı.
Ah be dayım.
Dayı uyuyordun.
Ne yaptılar dayım sana?
Dayı uyuyordun.
Ya dayı.
Dayı, ben, Dayı her şey benim sana anlattığım gibi oldu, emin ol. Bak bana güvenebilirsin Ben orada bilerek sana uyuşturucu vurdum ki daha fazla konuşup
Dayı senin taşağını taşağına beton yetmez dayı.
Bak.
kendini öldürtme diye dayı.
Lan bak bu ne diyor? Taşaklar kesmişler diyor. Taşağına beton yetmez diyor.
Ya, yalan- yalan söylüyor
Nasıl oluyor lan bu?
Dayı, dayı yalan.
Ya yalan söylüyor, inanma şuna Geliyor burada ortalığı vermeli
Ya dayı hayır hayır yalan konuşmuyorum. Yalan konuşmuyorum.
Lan
Yalan
Ben bir şurada bir bakayım.
Dur dayı dayı bir dinle.
Bir bak dedi, avuçla
Dayı sen dayı dur oğlum öyle değil lan, yanlış anlaşıldı. He dayı e, sen gece amına koyayım dayı taşaklarını ıslattın.
Lan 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 dayı suya düştü. Dayı.
Ha, acıyor lan.
Taşaklarını sattım.
Yok amına bu.
Suda
Dayı iğne, iğneni
Dayı, daha yanlış anlaşılıyor.
Lan yumurtalarıma ne yaptınız?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, yanlış anlaşılıyor. Dayı yo yo dayı bir, bir dinle. Dayı sen uyuyordun. E, rüyanda da şey diyordun. Daşşamı geçmeyin, daşşamı geçmeyin diyordun. Ben de oradan duydum.
Dayı sen rüyayı gerçek sandın. Anladım ben şimdi.
Evet dayı.
Lan gerçek sandım.
Hayır dayı ne demek ya? Böyle bir şey yapar mıyız?
Sıkma lan sıkma.
Daşşana, daşşa, daşşana beton yetmez dayı. Senin daşşana geçecek adam da olmadı.
Ah be dayım.
Sağ ol sağ ol.
Dayı kendini öldürtme diye uyuşturucu vurdum sana ya.
Allah razı olsun.
O adam kim biliyor musun? Arthur denen adam.
Kim o?
Dayı senin götünü yerim.
Onu, onu buraya getirin.
Escobar. Dayı Escobar ailesinin patronu.
Benim de Allah'ım var lan. He.
Dayı bizi sikerler.
Eyvallah.
Dayı, korlar dayı.
Onların silahları varsa benim de Allah'ım var. Bismillahirrahmanirrahim.
Dayı, dayı Los Santos'ta işler yürümüyor dayı.
Dayı bizi sikerler. Bizi siker siker çoğaltırlar.
Ya Rabbim bana güç verin ya Rabbim.
Olmadı, oturturlar.
Amin.
Bu Escobar'ların başına
Aa, başladı yine.
Amin.
taş düşürün ya Rabbim.
Amin.
Ocaklarına alevler yağsın ya Rabbim.
Amin.
Dayı sıkıntı çıkmasın.
Amin dayı.
Onların
Dayı.
Oğlum siz niye amin diyorsunuz lan?
silahları varsa benim de Allah'ım var ya Rabbim.
Adamlar bize müttefik.
Amin.
Amin dayı.
Demeyin oğlum demeyin lan. Adamlar bize müttefik demeyin oğlum amin.
Müslümanım oğlum, ben Müslümanım. Ben Müslümanım oğlum.
Benim ırzıma geçmişler. Bana yardım edin ya Rabbim.
Ya dayı öyle bir şey yok.
Amin dayı.
Orada senin suçun var bak. Orada senin ne işin var Allah aşkına ya.
Benim mi?
Paraya ihtiyacın varsa gelirsin söylersin Polo yeğenine.
Ben ne yaptım?
Sana atar üç milyon ya.
Dayı gel biz gidelim gel.
Dayı sana bir şey diyeceğim.
Ne bağırıyorsun lan?
Ben
Dayı o adamlar bizi siker. Siker siker çoğaltırlar. Olmadı yetmedi bizi kazana oturturlar. Amımıza koyanlar.
Ne diyor?
Doğru diyor dayı.
Hiç bulaşmaya gerek yok dayı.
Boris.
Bizi sikerler.
Boris.
Boris'i de sikerler. <laughs> Boris öyle dayı.
Ne diyorsun?
Bizi bizi hepimizi sikerler dayı. Seni de sikerler. Kaza oturturlar.
O zaman ben bu şehirden ayrılıyorum.
Korkma. şimdilik sıkıntı yok.
Ben o zaman gidiyorum.
Hayır, savaş açarsak öyle.
Uçak biletini ayarlıyorum.
Savaş açarsak dayı. Dayı savaş açarsak.
Ben gidiyorum.
Dayı savaş açarsak şimdi değil.
Lan neredesiniz?
Dayı şimdi değil, şimdi değil.
Hey.
Ee, savaş açarsak öyle.
Olmaz ben gidiyorum artık.
Gitme dayı, daşan.
Alevlerine. Lan neredesiniz?
Dayı şimdi değil, şimdi değil.
Hey.
Ee, savaş açarsak öyle.
Olmaz ben gidiyorum artık.
Gitme dayı, daşan.
Alevlerine. Rey hakkını helal et.
Ne oldu dede, hayırdır?
Şehirden ayrılıyorum. Pegasus'tan iki yüz liralık bilet aldım gidiyorum ben.
Öyle bir şey yok. Ya, öyle bir şey yok. Gidersen ben de giderim.
Dayı, dayı korktu kaçıyor.
Dayı, hayır gitme, biz seni çok seviyoruz.
Dayı, dayı Escobar'dan korktu.
Arthur Boris'i hallediyorsa adalet bitmiş demektir.
Ne oluyorsa?
Arıyorum Boris'i.
Dayı
Yaşın geçti dayı, olur öyle şeyler. Onları zaten bak mazur görmüş seni. Bir şey yapmamışlar senin.
Dede sıkıntı yok. Konu kapanmış zaten. Konu kapanmasaydı seni zaten orada öldürürlerdi.
Yani konu kapanmasa seni zaten şurada başında ağlıyorduk biz.
Lan hatırlamıyorum ki ben.
İşte diyorum ya.
Belki de adam dedi ki bunu bir gün bırakın torunuyla görüşsün.
Konu kapanmış. Hayır.
Sonra şey yapın. Bak aklıma bunlar geliyor hep.
Alakası yok. Alakası yok dedi.
Nerede lan burası?
Bulacağım bir saniye. Hatırlamaya çalışıyorum.
Ha, şuralar biraz patlatsa ne güzel olur ya.
Evet evet.
Ulan bakalım nasılmış.
Yok yok sen rahat rahat uyu.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Kendine dikkat et. Allah'a emanetsin. Gel sana bir son kez sarılayım.
Son kez sarılayım falan ne demek ya o?
He.
Arthur öldürecek mi yoksa bu gece?
Ya iyi.
Ben sana diyorum ki.
Belli mi olur? Belki ecel gelir.
Hmm,
Hadi bakayım, iyi geceler.
Hadi iyi uykular.
Sağ ol, sağ ol.
Sana da sabah görüşürüz. Daha çok işimiz var. Bir sürü üzüm toplayacağız, satacağız.
İnşallah.